Ölüm ve nefesle açtık abi. Bugün e, yani birkaç gündür Türkiye'nin dört bir tarafında billboardlarda şöyle bir reklam var abi. Ölünce beni kim yıkayacak? Ulan dedim ne oluyor? Diyanet herhalde bir kampanya başlattı. İmamların ve müezzinlerin itibarıyla ilgili olarak ne olur diye. En sonunda bugün patladı abi bunun ne olduğu. Bilmiyorum bilginiz var mı? Ee, T R T'nin T R T'nin bir dizisi abi bu.
Hayır, yok bilgim.
Ee, Gassal diye bir dizi. Ve bu dizinin e, tanıtımıyla ilgili olarak billboardlara ne bir kurum adı, ne bir e, işte imza, ne olduğunu bilmediğimiz böyle reklamlar patlattılar. Yani birkaç gündür Türkiye'nin dört bir yanında e, billboardlarda bu e, var. Ya nedir bu abi? Yani ölünce beni kim yıkay- yıkayacak? Yani abi savaşta e, ölenler ya da depremde ölenleri kimse yıkamıyor da bir şey mi oluyor abi?
Savaşta ölenler dediğin gibi kıyafetleriyle beraber sol taraflarına yatırılırlar ve yıkanmadan defnedilirler. Üzerlerindeki kıyafetleriyle defnedilirler. Çünkü onlara şehit denir. Ali, benim dini inançlarım konusunda nasıl bir gelişim gösterdiğimi ya da nelere tepki gösterdiğimi yine tanıyanlar bilirler. Ben insanların, insanların hangi dinden olursa olsun insanların ya yakılmalarından ya da elbiseleriyle tertemiz giydirilip defnedilmelerinden yanayım. Elbiseleriyle. Başka, başka hiçbir şeyle yana değilim. Ben zaten yani gassallık olayına falan da karşıyım. Bu tür olaylara da karşıyım. Yani ölüm soğuk bir şey ama ölüm bir realite ya. Ölüm bir realite ya. Doğduysak gideceğiz Ali. Bütün mesele doğumla ölüm arasındaki süreci Tanrı'nın, ki ben Tanrı'ya inanırım. Yaratıcı bir Tanrı olduğuna inanırım ben. Ama ondan sonra vahiylere falan inanmam. Yalan yok. İnanmam. Çünkü mümkün değil öyle şeyler. Sıfır ihtimal. Ben bilime inanırım çünkü. Bilime inanan bir insan Tanrı'ya da inanır. İnanabilir, inanmayabilir. Problem yok. Ama enerji bilimin konusu olduğuna göre hiç yoktan var olduğumuzda bilim adamları tarafından halen ileri sürülebildiğine göre kanıtlanmış değil ama en somut bilgiler öyle. Demek ki enerjiden geldik hepimiz. Bütün bir evren, ucu bucağı sonu sınırı olmayan bir evren enerjiden geldik. İşte enerji Tanrı demek. Einstein'a sordular, Tanrı'ya inanıyor musunuz? Spinoza'nın Tanrısına inanıyorum dedi. Spinoza'yı okuyanlar bilirler. Spinoza'nın Tanrı anlayışı çok ilginçtir. O da aslında yaratıcıya inanır. Bir yaratıcı olduğuna inanır. Ama peygamberlere, kitaplara falan diğer din tarihlerine inanmaz. Din tarihlerini okuduğun zaman Hazreti Musa'nın dereye konuluşu ya da Gılgamış destanı Bütün bunları okuduğunuz zaman göreceksiniz ki Sümerler üç kutsal kitapta ne yazıyorsa hepsini o kitaplar inmeden çok önce yazmışlar abi. <laughs> Yani bunu bilim söylüyor. Hepsi birbirinin kopyası.
Evet abi.
Ya ben iki bin iki senesinde Kore'de Kore'ye gittik beş arkadaş. Kayınbiraderim ve arkadaşlar beş kişi gittik ulusal milli takımımızın maçlarını izlemeye. Seul'de onlar başka şeylerle ilgileniyor. Hepsi iş insanları. Ben Tansu Hanım'ın danışmanlığını yapıyordum. O, o dönemde danışmanıydım. Ee, antik yerleri geziyordum. Böyle ibadethaneleri falan geziyordum. Seul'de bir ibadethaneye gittim. Onların ibadethaneleri dedikleri bizim gibi böyle lüks falan, mermer döşeli falan ya da Katoliklerin kardeş şeyleri gibi değil, katedralleri gibi falan değil. Düz yerler. bir yetmiş boylarında, yetmiş yetmiş beş yaşlarında bir kadın ibadet ediyor. Koreli ibadet ediyor. Zayıf bir şey. Aa, ibadet dediği namaz. Bizim namazımızı kılıyor ama bizim namazımızdaki hareketlerin hepsini yapıyor. Dirseklerini kırıyor, belini kırıyor. Ama mümkün olduğu kadar çok yerde daha fazla kalıyor. Fakat dizlerin üstünde uzun süre oturmuyor. Yatıyor, kalkıyor, kalkıyor, dizlerini kırıyor omuzdan. Ha, sonra tabii sohbet ettiğimde, sorduğumda anladım ki kireçlenen yerler oynasın diye. Bak, kireçlenen yerler oynuyor. Günde elli defa böyle yaparsan hiç kire, kireçlenme olmaz.
Abi nama, namaz zaten e, İslamiyet gelmeden önce de var o coğrafyada abi zaten.
Ya o coğrafyada değil, Hindistan'dan itibaren var.
Yok şeyden söylüyorum, Mekke'de var yani, o açıdan söylüyorum abi.
Yani Budizm, Budizm, Budizm'den işte onlar hepsi Budist felsefeler. Ve orası biliyorsun Sümerlere yakın, Mezopotamya'ya yakın yerler. Esas din dediklerimiz Mezopotamya'da çıkmış. Peki o zaman uçak yok, gemi yok, hiçbir şey yokken Mezopotamya'daki ibadetin birebir kopyası ile Mezopotamya'daki Gılgamış'ın ya da Musevilerin Tanrı peygamberi Hazreti Musa'nın doğumunun anlatılışı, Hazreti İbrahim'in ateşlere atılışı İnkalarda niye var abi? Bu böyle.
Abi e, o, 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 o da var. E, şey de var yani, e, söyle Musa da var e, başka yerlerde. E, Nuh'un gemisi de, Nuh'un gemisi de var farklı isimlerle.
Hep Musa var, hepsi var.
O açıdan söylüyorum. Dünyanın her yerinde birbiriyle hiç bilme, hiç birbirini bilmeyen uygarlıklar da var abi.
Tabii kaç yerde, kaç, kaç, kaç yerde Nuh'un gemisi. Evet. O nedenle ben sevgili Ali'cim insanların inanmalarını çok seviyorum. İnanmak çok güzel bir şey. Ama inanmak bilmek demek değildir. İnanmakla bilmek çok farklı şeylerdir. Biz dünyanın yuvarlak olduğuna ve kendi etrafında döndüğüne inanmıyoruz, biliyoruz. Neden? E bilim bunu bize kanıtladı. Ama bizden önceki insanlar bilmiyorlardı.
İnanıyorlardı bazı şeylere, dünya dümdüzdür. Tepsi gibidir. Neden? Bilmedikleri içindi. İnanmak çok kolaydır. Çok kolaydır ve bilimsel hiçbir yanı yoktur. Ama bilmek başka bir şeydir. Bildiğiniz andan itibaren inandığınız ama doğruluğu kanıtlanmamış olan şeylerden ayrılacaksınız.
Tabii orada bir
İnananlara saygı duyacağız.
E, tabii orada başka bir iddia da var.
İnananlara saygı.
Tarihin e, ya da işte dünyanın değişik yerlerinde ya da tarihin başka noktalarında hiç birbiriyle görüşmediği ya da farklı yerlerde ortaya çıktığı düşünülen ve ama aynı inançların ya da aynı mitlerin ya da aynı e, şeylerin söyle e, e, farklı farklı şey e, ya benzer din anlayışlarının ya da inançların birbirine benzemesi mitler anlamında abi.
Ya da ritüel, ritüelleri, ritüellerin.
Evet, ritüel daha doğru bir e, kavram ama şu şöyle bir iddia da var. Yani e, dünyanın e, bu kıtaların ortaya çıkışıyla alakalı olduğunu, yani insanların aslında belirli bir merkezlerde yaşadığını ama kıtalara ayrılmayla beraber başka insanların başka yerlere doğru e, toplulukların gittiğinden kaynaklı olduğu da söyleniyor, anlatılıyor.